Herkese merhabalar. Ben Hatice Özkan. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim et yemeklerinin yanına yakışan harika bir sebzeli garnitür tarifi. Özellikle et yemeklerinin yanına yapmanızı tavsiye ederim. Hele misafir sofralarına falan çok yakışıyor. Etin yanında garnitür olarak verebileceğiniz harika bir fırında kaşarlı sebze tarifi. Şimdi detaylı anlatımı için tarife geçelim. Şimdi yemeğimize başlayalım. İlk önce ben patatesleri soydum ve suyun içinde kararmaması için bekletiyorum. Kabakların kabuklarını soydum ve şöyle küp küp şekilde doğruyorum. Şu şekilde yeterli olur. Şimdi iki tane kuru soğanı da doğrayacağım. Şöyle ay şeklinde doğramanız yeterli. Küçük olmasına gerek yok. Şimdi kaynamış olan suya bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Daha sonra soyduğum, hazırladığım patatesleri biraz haşlamak için suyun içine koyuyorum. Aşağı yukarı kaynadıktan sonra bir 10 dakika kadar haşlayacağım. Ama fazla haşlamayacağım, kısa haşlayacağım. Şimdi patateslerim tam 10 dakika haşladım. Zaten diri bir şekilde haşlamam gerekiyor. Fırında da 20 dakika tekrar pişireceğim. Pişireceğim için bu şekilde yeterli şu an. Kapatıyorum altını. Şimdi uygun derin bir kaseye biraz haşladığım patatesi, doğradığım kabakları. Kabakları hiç haşlamamıza gerek yok. Çabuk piştikleri için gerek yok. 2 tane kuru soğan doğranmış. Şimdi burada 2 yemek kaşığı kırmızı tatlı toz biber, kekik ve kekik, karabiber karışımı baharat var. Onu da ekliyorum.
Ve zeytinyağı. Yeteri kadar zeytinyağı ekliyorum. Aşağı yukarı bir fincan kadar, küçük Türk fincanı kadar ekleyeceğim. Yeterli. Şimdi her yerine yağ her yerine gelecek şekilde karıştırıp fırın tepsisine alacağım. Şimdi uygun bir fırın tepsisine hazırladığım patatesli, kabaklı karışımı koyup 20 dakika 200 derece ayarlı fırında pişireceğim. Sonra tekrar çıkarıp üzerine kaşar peyniri serpip tekrar bir 5 dakika kadar kaşar peyniri eriyinceye kadar fırınlayıp servis yapacağım. Şimdi hazırladığım patatesli kabağı 200 derece ayarlı fırında aşağı yukarı 20 dakika pişireceğim. Şimdi 20 dakikanın sonunda fırından aldım ve üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpip tekrar bir 5 dakika veya 8 dakika kadar fırınlayacağım. Et yemeklerinin yanında garnitür olarak harika, nefis bir tadı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi 5 dakika daha fırınlayacağım. Yemeğimiz tamamen pişti. 5 dakikada eridi kaşar peynirimiz. Nefis bir yemek oldu. Şimdi üzerine ben evde olan maydanozlardan biraz kıydım ve üzerine yeşillik olarak serpmek istiyorum. Görüntü olarak da güzel oluyor, lezzet olarak da. Bir de şöyle göstermek istiyorum. Harika gözüküyor.
Arkadaşlar, eğer buraya kadar videomu izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Tekrar başka bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.